Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Çalışma izni nasıl alınır? Oturma veya çalışma izni belgesi hakkında tüm bilgiler 2023. İster geçici ikametgahı tercih edin, ister Türkiye'de kalıcı olarak yaşayın, yaşamak ve çalışmak için iyi bir ülke olduğuna inanıyoruz. Nitelikler ne kadar fazlaysa, bir işi güvence altına alma ve çalışma izni alma şansı o kadar artar. Türkiye'de çalışmak ve yaşamak, iklim, açık hava yaşam tarzı, yemek ve gerçekten misafirperver ve misafirperverlikle dolu bir toplumda dahil olmak üzere birçok fayda sağlıyor. İşyeri çalışma izni nasıl alınır? Kimler çalışma izni alabilir? Yabancılar için çalışma izni nereden alınıyor? Yabancılar çalışma izni başvurularını ikamet ettikleri veya uyruklu oldukları ülkedeki konsolosluklarımız aracılığıyla yaparlar. Türkiye'de çalışmak için çalışma izni ve vize almak için en yakın Türkiye temsilciliğine başvurmanız gerekmektedir. Pasaportunuz, vize başvuru formunuz ve işvereninizden gelen bir mektup başvurunuz için gerekli belgelerdir. Diğer belgeler başvurunuzu takip eden 10 iş günü içinde işvereniniz tarafından TC Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na teslim edilmelidir. Çalışma izni başvuruları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından olumlu veya olumsuz sonuçlandırılır. Çalışma izni nereden alınır? Çalışma izinlerinin oturma izinlerine denkliği vardır. Bu nedenle, çalışma izninin bakanlıkça onaylanması halinde yabancıdan Türkiye konsoloslukları tarafından giriş vizesi ücreti, çalışma izni belgesi ücreti ve ikamet ücreti alınır. Türkiye'de çalışma izni kartı ikametgah izni yerine geçtiğinden, bu ofisler tarafından verilen çalışma açıklamalı vize sadece giriş için ve en fazla 90 gün süreyle kullanılabilir. Çalışma izni nereden alınır? Bu belgelerin listesini MLSS'nin web sitesinde bulabilirsiniz. Başvurular MLSS tarafından en geç 30 gün içinde sonuçlandırılır. Türkiye'ye varışınızdan hemen sonra, gerekli oturma iznini almak için bir ay içinde yerel polis departmanına kayıtlı olmanız gerekir. Ülkemizde serbest bölgelerde çalışacak yabancılara Ekonomi Bakanlığı tarafından, anılan bakanlık tarafından Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı birimlerde çalışacak yabancılara ve üniversitelerde çalışacak yabancı uyruklu personele Yükseköğretim Kurulu tarafından çalışma izni verilir. Türkiye oturma veya çalışma izni belgesi nasıl alınır? Diploma veya geçici mezuniyet belgesinin kopyası, bir Türk üniversitesinden mezun değilseniz, sertifikanızın Türkçe'ye çevrilmesi ve resmi makamlarca onaylanması gerekir. Denklik belgesi, yüksek öğrenimini Türkiye dışında tamamlamış yabancı işçiler için geçerlidir. Eğitim kurumlarında faaliyet gösterecek yabancı işçiler için yeterlilik belgesi, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan temin edilmelidir. En az 6 ay geçerli oturma izni, pasaport.
Fotokopisi. Staj vizesi, çalışma izni muafiyeti, çalışma izni nasıl çıkarılır? Yabancıların çalışma izinleri hakkında Kanun Uygulama Yönetmeliği'nin 55 maddesinde, çalışma izni muafiyeti, başlığı altında belirtilen hükümler dışında özel staj başvuruları için 4817 sayılı kanun uyarınca başvuru sahiplerinin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan çalışma izni almaları gerekmektedir. Çalışma izni muafiyetlerini düzenleyen 4817 sayılı Yabancıların Çalışma İzinleri Hakkında Kanun Uygulama Yönetmeliği'nin 55 maddesinde yabancıların çalışma izninden ne ölçüde ve ne kadar süreyle muaf oldukları belirtilmiştir. Türkiye'de çalışma izni nasıl alınıyor? Oturma veya çalışma izni belgesi, yurt içinde veya yurt dışında Türkçe çalışma izni almak mümkündür, ancak yurt içinden veya yurt dışından başvuru işlemleri farklılık göstermektedir. Öncelikle yurt dışından çalışma izni almak isteyen bir yabancının, ikamet ettiği ülkedeki Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğuna veya Büyükelçiliğine çalışma vizesi başvurusu yapması gerekmektedir. Çalışma vizesi başvurusu için yabancı uyruklu kişinin pasaportu, çalışma izni başvurusu, fotoğrafı ve çalışılacak iş için sözleşme örneği gerekmektedir. Gerekli detaylı belgeler aşağıdaki gibidir. Yurt dışından Türkiye çalışma izni başvurusu, çalışma izni nereden alınır? Yurt dışından Türkiye'de çalışma izni uygulanacaksa, yabancının öncelikle kendi ülkesindeki Türkiye temsilciliğine çalışma vizesi başvurusu yapması gerekir. Bu başvuruyu takiben Türkiye'deki işveren veya vekalet verdiği vekilin, 10 iş günü içerisinde online sistem üzerinden çalışma vizesi başvurusunda bulunan yabancının verilen referans numarası ile çalışma izni başvurusunda bulunması gerekmektedir. İşveren tarafından e-Devlet üzerinden yapılan bu başvuru sonucunda talep edilen tüm belgeler 6 iş günü içerisinde şahsen veya posta yoluyla bakanlığa teslim edilir. Çalışma izni nasıl alınır? İşveren tarafından Türkiye'de yapılan online başvuru sonucunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, çalışan ve işveren tarafından sunulan bilgi ve belgeleri değerlendirmiştir. Bu incelemeler sonucunda eksik belge bulunması halinde işverenden eksik belge vermesi istenir. İşveren çalışma izni nasıl alınır? Tüm belgelerin toplanması üzerine bakanlık incelemeler yapar, hatta gerekli gördüğü takdirde farklı makamların görüşünü alır ve başvuru için onay veya ret kararı verir. Onaylanmış Türkiye'de çalışma izninin bir sonucu olarak, yabancı işçi, yabancı temsilciliğin çalışma vizesi ücretini ödemek ve vizeyi almak zorundadır. Ancak yabancı işçinin en fazla 180 gün içinde Türkiye Cumhuriyeti'ne girmesi gerekmektedir. Ülke içinde Türkiye çalışma izni başvurusu, çalışma izni nereden alınır? Çalışma izni almak için yabancı uyruklu kişinin en az 6 ay oturma iznine sahip olması gerekir. Oturma izni hakkında detaylı bilgi için Türkiye Oturma İzni başlıklı makalemizi okuyabilirsiniz.
Türkiye'deki yabancı işçinin en az 6 aylık Türkiye oturma iznine sahip olması halinde, işveren yabancıya online sistem üzerinden Türkiye çalışma izni başvurusunda bulunmalıdır. İşveren tarafından online sistem üzerinden yapılan bu başvuru sonucunda talep edilen tüm belgeler 6 iş günü içerisinde şahsen veya posta yoluyla bakanlığa teslim edilir. Türkiye'de çalışma izni başvurusu işveren tarafından yapılır ve yabancı uyruklularla ilgili bilgi ve belgeler bakanlığa sunulur. İşveren ve yabancı işçi için gerekli belgeler farklıdır. Sağlıklı bir başvuru süreci için doğru ve eksiksiz belgelerin sunulması önemlidir. Başvuru onaylandıktan sonra yabancı işçiye çalışma izni kartı gönderilecektir. Türkiye Çalışma İzni Belgesi yabancı işçiye PTT kargo ile gönderilir ve e-Devlet üzerinden takip edilebilir veya sorgulayabilirsiniz. Bu izin kartı, yabancı uyruklunun yasal yabancı işçi statüsü kazandığına dair resmi bir belgedir. Çalışma izni nasıl alınır ve oturma veya çalışma izni belgesi için gerekli evraklar daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.